Babatorik.
Premier Lig altıncı hafta maçı Everton Southampton'ı konuk edecek. Everton bu sene evinde Manchester United'a karşı aldığı galibiyetle sezona fırtına gibi başladı. Bu sezon ne kadar iddialı olduklarını oynadıkları diğer maçlarda da gösterdiler. Ee, ayrıca bir nevi kendi sol bekleri Baines'in İngiltere milli takımının değişilmezleri arasında girmesini sağladılar. Ee, Everton evinde oynadığı ve iki iki berabere kaldığı Newcastle maçında hakemin kurbanı oldu diyebiliriz. Bir golleri offside gerekçesiyle verilmedi. Bir golleri de içeriden çevirmesine rağmen hakem çizgiyi geçmediğini belirtti. Ee, yine de buna rağmen seksen ikinci dakikada attığı golle iki bir öne geçmişti. Yine de doksanıncı dakikada Demba Ba'nın golüne engel olamayınca sahadan bir puanla yetinerek ayrıldı. Ee, Everton oynadığı beş maçta üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. on puan aldı, on puanla üçüncü sırada bulunuyor. Toplam dokuz gol atarken kalelerinde beş gol gördüler. Ee, bu sezon öne çıkan isimlerden bir tanesi de Fellaini. Fellaini bu sezon takımının aldığı puanların çoğunda etkili olmuş bir isim. Gerek attığı kafa golleri gerek yaptığı asistlerle. Ee, Everton eğer Southampton'ı küçümserse evinde çok büyük sorunlar yaşayabilir. Ancak kendileri gibi oynarlarsa maçı kazanacaklarını düşünüyorum. Southampton ise puan tablosu ve fikstüre bakıldığında öyle gözükmese de sezona oynadığı futbolla çok güzel bir giriş yaptı. İlk maçında Manchester City'ye çok zor anlar yaşatmasına rağmen son beş dakikada yedi iki golle maçı kaybetti. Ee, Southampton geride bıraktığı beş maçın üçünü Premier Lig'in devleriyle oynadı. City ve United'a karşı son beş dakikada yediği gollerle üç iki mağlup oldu. Ee, en kötü futbolunu Arsenal'e karşı oynadılar ve ağır, altı bir gibi ağır bir mağlubiyet aldılar. Ee, geçen hafta oyunun tüm geride kalan maçlardaki performansının hakkını aldılar aslında. Aston Villa evlerini dört bir gibi farklı bir skorla mağlup ettiler. Ee, Southampton'da göze çarpan çok ünlü futbolcular yok ancak Ricky Lambert e, Southampton'ın en etkili isimlerinden bir tanesi. beş maçta dört gol attı. Ee, Southampton'da sakatlar Kirk ve De Ridder iyileşti. Villa'ya karşı gösterdiği performans sergilerse Southampton'ın Goodison Park'tan puan ayrılacağını düşünüyorum. Ee, bu maça iddaa oynamak isteyenlere karşılıklı gol var oranını tavsiye edebilirim.
Babatorik.